İYİ Parti Ödemiş İlçe Başkanlığı ev sahipliğinde Ödemiş Belediyesi Düğün Salonu ve Kongre Merkezi'nde gerçekleştirilen temayül yoklamasında Ödemiş, Kiraz, Beydağ, Tire ve Bayındır'da bulunan İYİ Partili üyeler 2. Bölge Milletvekili adaylarını belirlemek adına sandık başına gitti. Beydağ İYİ Parti İlçe Başkanı Yasin Kırmızı Yerelgüç'e şu açıklamaları yaptı.
Hepinize merhabalar, saygılar. Bu bir demokrasi şöleni, bu bir demokrasi bayramı. Sayın Genel Başkanımıza ve partimizin üst kurullarına bu konudan dolayı çok teşekkür ediyorum. Demokrasi dediğimiz zaman şu değil miydi? Yani atama değil, seçmeyle gelinmesi lazım. İşte milletvekili aday adaylarımızın kendilerini bu süreç içerisinde tanıtıp neticede üyelerimizin inisiyatifine bırakmış vaziyette kendilerini. İnşallah en hayırlısı olur. İnşallah kazanan Küçük Menderes olur. İnşallah kazanan İzmir'imiz olur ve İYİ Parti olur diyorum. Şöyle ifade edeyim, biz her gün gün geçtikçe yükselen bir trende sahibiz. Proje çalışmalarımız var. İşte organize çalışarak, proje, ARGE yaparak mücadele veriyoruz. Netice itibariyle buradan tekrar seslenmek istiyorum. Küçük Menderes Havzası'nın bir kardiyoloji merkezine ihtiyacı var. Dün yine bir kardeşimizi, bir abimizi toprağa teslim ettik. Kalp krizinden dolayı yine yetiştiremedik. Size tekrar tekrar istirham ediyorum. Kim milletvekili adayı olacaksa, devletin kurullarında kim çalışacaksa kardiyoloji merkezine, anjiyo merkezine ihtiyacımız var. Bu sebepten dolayı öncelikli işimiz bu. Sonra memleketimizin toprağından, hayvanından, insanının gelişiminden, eğitiminden, sağlığına kadar bir sürü şey hazırladık. Biz seçime hazırız. 14 Mayıs'ta Genel Başkanımızın öncelikle Anneler Günü'nü kutlayacağız. İYİ Parti iktidarı, Millet İttifakı iktidarıyla 15 Mayıs'ta güneşli güzel günlere başlayacağımızı buradan ifade etmek istiyorum. Hepimiz için hayırlısı olsun, vatanımız için hayırlısı olsun. Yürüdüğümüz yol kutlu, sonu umut olsun.
İYİ Parti Kiraz İlçe Başkanı Halit Demir, Yerelgüç mikrofonuna şunları söyledi.
İlk defa millet böyle bir kendi vekilini seçme imkanı buldu. Sağ olsun Genel Başkanımız Meral Akşener milletvekillerine gidin delegeden, üyelerden, vatandaştan desteğinizi alın gelin. Kim alır gelirse onunla çalışırım dedi. Tam bir demokrasi şöleni içerisinde de geçiyor burası. Artık milletvekilleri tanıyordum, tanımıyordum demeyeceğiz biz. Çünkü kendi milletvekilimizi kendimiz seçeceğiz. Onlar da hesap verirlik şeyiyle gelip bize hesap vereceklerini düşünerek ona göre Küçük Menderes Havzası'na hizmet etmek için ellerinden geleni yapacaklarına inanıyorum. Çünkü bir dahaki seçimde bu temayül yoklaması, o zaman da ön seçim olacak inşallah. Kiraz'da İYİ Parti Şu anda 515 üyemiz var. Çok büyük bir ilgi var. İlgi şu, genel başkana eskiden biraz tedirginlikle bakıyorlardı. Ama şu anda çok net bakıyorlar ve gurur duyuyorlar. Böyle bir siyasi partinin lideri var. O zaman biz de buna destek vereceğiz diyorlar. Eskiden korkuyorlardı İYİ Parti demeye. Şimdi İYİ Partiliyiz diye haykırıyorlar. İnşallah bizim sıkıntımız ülkemizin şu şey olan ucube sistemden kurtulması. Bu ucube sistem bizim çocuklarımıza, torunlarımıza geleceğimizi ipotek altına alıyor. Tek adama bağlı bir yönetimin değiştirilmesi ve inşallah bu seçimde de 15 Mayıs'ta da 14 Mayıs'ta da inşallah biz iktidar olacak. Birinci parti olarak çıkacağız. Çok iddialı söylüyorum ben. Birinci parti olarak çıkacağız. Ve genel başkanımızı başbakan yapacağız inşallah.
İYİ Parti Tire İlçe Başkanı Yüksel Şenyurt şöyle konuştu.
Şu an gerçekten Küçük Menderes Havzası'na katılım çok yüksek. Bu Türkiye Cumhuriyeti tarihinde demokrasi açısından çok güzel bir şey. Çünkü yıllardır hep milletvekili aday adaylarımız genel merkez tarafından geliyordu. Bu teyammül yoklaması Küçük Menderes'in ve aynı her tarafta tüm bölgelerimizin iradesi açısından, üyelerimizin iradesi açısından çok önemli. Türkiye Cumhuriyeti tarihinde bu bir ilktir ve inşallah devam eder. Hiç olmazsa kendi adaylarımızı kendimiz seçiyoruz. Şu ana kadar 22 tane otobüs. Allah'ın izniyle herhalde bir 800-900'ü bulacağız. Şu an çok iyi. Hele hele ben 3 yılı geçkindir ilçe başkanıyım. Gerçekten çok büyük teveccüh var. Şu an üye sayısı da zaten Türkiye'de Tire İYİ Parti olarak ikinci sıradayız. Ve önümüzdeki seçimlerde, genel seçimlerde Tire'de İYİ Parti'nin oy oranı %35 civarı. İnşallah son bu bir ay, bir buçuk aylık şeyde de hedefim %40. Önce bu ucube sistemden kurtulmam lazım. Güçlendirilmiş parlamenter sisteme döneceğiz. Allah'ın izniyle de bunu başaracağız. Cumhurbaşkanı adayımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu ve de yerelde de İYİ Parti'yi Türkiye'de birinci parti yapmak için bütün gayretimizi sarf edeceğiz.
İYİ Parti Bayındır İlçe Başkanı Necati Solmaz Yerelgüç mikrofonuna şunları aktardı.
İlgi gördük. Üyelerimiz yoğun şekilde katılım sağladı. Temayül yoklaması milletin istediği kişi olacak için çok iyi bir katılımımız da var. Bayındır'da İYİ Parti'ye olan ilgi gün geçtikçe daha da artıyor. Üyelerimiz çoğalıyor. Daha fazla katılımlarımız oluyor. Başaracağız Allah'ın izniyle. Bayındır'dan da birinci parti çıkacağız. Yeni bir Türkiye'ye 15 Mayıs sabahı uyanacağız. Yeni bir güneş doğacak, yeni çiçekler, yeni umutlar, yeni her şey yeni olacak.